Bırak, bırak aracı, bırak aracı, bırak kaç. Bırak kaç aracı, bırak kaç.
Biri var mı orada?
Bırak kaç.
O dolmuş mu kaldı? Dolmuş. Minibüs kaldı arkada. Patlar şimdi o.
Eyvah.
Dolmuş kaldı ya.
Eyvah. Eyvah.
Patlar mı?
Eyvah. İtfaiye aracı.
Abi gel, dolmuş kaldı ya. Arkada minibüs kaldı. Arkada minibüs kaldı ya.
Minibüs de kaldı, arkada minibüs vardı.
Toma, Toma'yı çağırın. Ya Toma'yı çağırın, şunu tutun ya.
Ya arkada minibüs.
Toma, Toma.
Minibüste birileri var mı ya?
Var var dolu.
Eyvah, eyvah. Eyvah.
Toma gelsin Toma.
Eyvah. Hadi. Eyvah minibüs. Onu bekliyordu. Yolu açsın diye ama itfaiye aracı da alevlerin altında kaldı.
Abi çalıştır şurayı, şurayı çalıştır. Yok mu?
O da gelemedi. Ya şunları kurtaralım ne olur ya. İtfaiye aracı yanıyor. Ta arkasında. İçinde birileri vardı.
Adamlar kaldı ya. Minibüs kaldı. Minibüs dolu.